Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size İtalyanların meşhur çimdik diyoruz. Çimdik kurabiyesini yapıyoruz. O kadar lezzetli ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar 350 gram çekilmiş cevizi kabımıza alalım. 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bunu bademle de yapabilirsiniz, fındıkla da yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine 2 tane yumurta akı ilave ediyorum. Arkadaşlar malzememiz sadece bu kadar. O kadar lezzetli bir kurabiye oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güzelce yoğuralım. Böyle ele yapışır bir kıvam alıyor ama hafif elimizi nemli yaparsak daha güzel olur. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi şimdi istediğiniz boyda parçalar koparabilirsiniz arkadaşlar. Yuvarlayalım, bir tabağımıza alalım. Şimdi yaptığımız kurabiyelerimizi hemen pudra şekerine buluyoruz ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, zaten yumuşak oldukları için böyle kurabiyelerimizi çimdikliyoruz, <laughs> sıkıyoruz parmaklarımızla. Ortalama 180 derece fırında sadece 10 dakika bırakıyoruz. Diğer türlü fazla kalırsa kurur. 10 dakika yeterli arkadaşlar.
Evet, enfes mi enfes, dışı çıtır, içi yumuşacık bir kurabiye oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi, izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.